Sağlık Bakanlığı'nın Merkezi Hekim Randevu Sistemi'ndeki bazı randevu aralıklarını beş dakikaya düşürmesine dair tepkiler sürüyor. Türk Tabipleri Birliği'nden yapılan açıklamada bu uygulamanın hekim göçü, daha çok istifa, hastalık ve sağlıkta şiddet getireceği söylendi. Şimdi meselenin birçok boyutu var tabii ama özellikle iki unsurun altını çizmekte fayda var. Bunlardan bir tanesi insanların randevu almakta güçlük çekiyor olması. Çünkü bir yoğunluk söz konusu. Diğer unsuru vurgulamak içinse özellikle şu soruyu sormak gerekiyor. beş dakika randevu, beş dakika muayene için yeterli olur mu? Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Doktor Vedat Bulut konuğumuz olacak şimdi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Sayın Yaşar Özer. Sevgiler, saygılar.
Sağ olun, sevgiler. Ee, şu soruyla başlamak istiyorum çok net olarak. beş dakika muayene için yeterli olur mu?
Muayene için yeterli olmaz, hiçbir şey için yeterli olmaz. Çünkü hastanın girişi çıkışı, ona e, anamnez alma dediğimiz, yani hikayesini öğrenme, semptomları, belirtileri nelerdir sormak, onun üzerine tetkiklerini istemek, bu tetkiklerini kontrol ettikten sonra reçetesini yazmak, bütün bunların Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre gerektirdiği süre yirmi dakikadır. Bu nedenle de bir hekimin bir gün içerisinde sekiz saatlik mesaisinde bakabileceği hasta sayısı yirmi kadardır. Ancak çok iyi göreceksiniz ki hastanelerden seksen yüz gibi hasta e, sıralanıyor. Dijital rakamlar olarak hekimin önünde gidiyor. Ve hekimler bu e, görevi yapamadan, yani yeterince bir hikaye alamadan, yeterince tetkik ve muayene yapamadan, fizik muayenesini gerçekleştiremeden, ki bu fizik muayenede dört basamaktan oluşuyor.
Hı hı.
Gözle muayene, işiterek stetoskopla muayene, yoklayarak muayene ellerle ve perküsyon dediğimiz vurarak, tıklayarak içeride bir e, sıvı birikimi var mı, kitle var mı, bunları ölçümlemeyle olur. Bunlar hekimlik e, mesleğinin yüzlerce yıllık ritüelidir. Bu ritüelin dışına çıktığımızda hastalar da tatmin olmuyorlar.
Evet.
Hastalar e, yeterli bir sağlığa kavuşamadıklarını düşünüyorlar. Hekimler tarafından yeterli bir iletişim alamadıklarını düşünüyorlar. İletişim aksıyor.
Hı hı.
E, bu çok büyük bir sorun. Bu nedenle beş dakika yetmez, on beş ile yirmi dakika. yirmi dakika idealdir ama en az olabilecek süre on beş dakikadır. Bu randevuların beş dakika yapılması sağlık vermemek manasına gelir. Hatta bunu rakamlardan da görebiliyoruz. Bakın iki bin on dokuz yılı ortalama poliklinik sayısına baktığımızda yedi yüz yirmi milyon kere insanlar polikliniklere başvurmuşlar. Bu da şunu gösteriyor. Kişi başına ortalama dokuz defa polikliniğe gitmişiz. Yani muayene olmaya yurttaşlar olarak. Bu sağlığın iyi götürülmediğini gösterir. Sağlık bulunamadığı için doktor doktor geziyorlar ve bu iş yükünü de arttırıyor.
Hekimlerin ve de e, insanlar çok fazla sayıda klinik ve doktor gezdikleri için de e, vakit ve enerji kaybediyorlar, masraf ediyorlar. Bu sağlıktaki cari masrafları da arttıracak bir husustur. Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü'nün standardı olan yirmi dakikalık süreye uyulması gerekir. Bu sürenin içerisinde de hikaye almak, fizik muayene, ardından tetkiklerini istemek ve ardından bu tetkiklerin kontrol edilerek reçetesinin düzenlenmesi ve sonra da kontrol muayenelerine çağrılması gibi bir takım uygulamalar vardır. Tıp mesleğinin e, ilkeleri bunlardır. Ancak bu yapılamıyor. E, Sağlık Bakanlığı çok büyük bir e, hata yapıyor. İnsanların sağlığını hiçe sayıyor, halk sağlığını hiçe sayıyor. Mealesi de beş dakikada bir randevu vererek Sayın Özer.
Evet.